Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere kendim İngilizce öğrenirken çok faydalı bulduğum bir püf noktasından bahsedeceğim. Bu telaffuzla alakalı bir püf noktası. İngilizce'de hem isim hali hem de fiil hali aynı yazılan kelimeler var. Ancak bu kelimeleri aynı yazmamıza rağmen telaffuz ederken farklı telaffuz ediyoruz. Çünkü bu kelimelerdeki vurgu değişiyor. Bugün sizlere bunu öğreteceğim. Ancak önce bugün sizlere 9 tane kelime vereceğim. Ancak bu kelimenin hepsini ortak kılan şey hepsinde de aynı kuralın geçerli olması. Şimdi sayfayı ikiye böleceğiz. Ekranımızı ikiye böleceğiz. Sağ taraf sizin için sol oluyor. Sol tarafa ben noun hallerini yani isim hallerini yazacağım. Sağ taraftaysa verb yani fiil hallerini yazacağım. Size yansıtacağım. Ve bu kelimelerin telaffuzlarını tek tek işleyeceğiz. Şimdi püf noktasına, kurala gelirsek kuralımız şu. Noun olduğu zaman yani aynı yazılan o kelimenin isim halini, noun halini biz cümlede kullanacaksak telaffuzda vurguyu birinci heceye veriyoruz. Kuralımız bu noun için. Telaffuz birinci hecede. Eğer biz bu kelimelerin fiil hallerini kullanacaksak telaffuz birinci hecede değil, daha sonrasında ikinci heceye geliyor. Bizim vurgumuz kelimenin ilk hecesinde değil, onun ardında kalan heceye geliyor. Ve böylelikle biz bu kelimelerin söylendiğinde noun olarak mı söylendiğini yoksa verb olarak mı söylendiğini ayırt edebiliyoruz. Kuralımız bu. Noun'daysa başa gelecek, verb'de ise daha sonrasında gelecek. Peki vurgu derken neyi kastediyorum? İki tane vurgu çeşidi var. Bir tanesi cümle vurgusu, yani cümlede vurgulu olarak söylediğimiz kısım. Bir tanesi de kelime vurgusu. Kelimenin içerisinde vurgulu olarak söylediğimiz heceyi kastediyorum. Şimdi bu hecenin vurgulu olması onu daha yüksek seste, daha yüksek tonda söylememiz anlamına gelebilir. Daha baskın bir şekilde o heceyi telaffuz ederken diğer heceyi daha zayıf, daha sessiz şekilde söylememiz anlamına gelir. Kuralımız neydi? Noun'larda birinci hece vurgulu, verb'lerde ise daha sonraki hece vurgulu olacak şekilde telaffuz etmemiz gerekiyordu. O zaman ilk kelimemizle yola çıkalım. Bu kelime decrease kelimesi. Şimdi bu tabii ki decrease hangisi? Noun olan decrease'i mi söyledim yoksa verb olan decrease'i mi söyledim? Bu da videonun sonunda, yani bu videoyu izledikten sonra bunun ayrımını kolayca yapabileceksiniz. Decrease dediğimde ikinci hecede vurgu var. Yani bu fiil olarak başladım ben buna. Decrease, decrease şeklinde sesim yukarıya doğru çıkıyor. Crease'de çıkıyor. O yüzden bunları ekrana yansıtırken de vurgulu olan kısmı büyük harflerle yazıyorum. Peki bunu verb olarak decrease şeklinde söyledik. Bunu noun olarak söylersem, isim olarak söylersem ne olacak?
Decrease şeklinde olacak. Yani D'ye vurgu yaparken decrease şeklinde, geri kalanını normal söylüyorum. Decrease şeklinde telaffuz ediyorum. Decrease, decrease şeklinde bunu telaffuz edeceğim. Peki decrease ne demek? Verb olan decrease bir şeyin düşmesi, azalması anlamında kullanılıyor. Noun olansa düşüş, azalma olarak isim halinde bunu söylüyoruz. Cümlede nerede kullanacaksanız bu kelimeyi ya da fiil ya da isim olarak kullanacaksanız ona göre de telaffuzunu söylemeniz gerekiyor. Şimdi gelin isterseniz ikinci kelimemize bakalım. O da insult kelimesi. Şimdi insult'ın hem noun halini hem de verb halini göreceğiz, dinleyeceğiz. Peki kuralımızı hatırlayalım ve bunu insult'a kendiniz bir uygulamaya çalışsanız nasıl olur acaba? Hemen ekrana yansıtıyorum. Bakın in büyük harflerle yazdım. Noun olduğunda birinci hecede vurgumuz var. Yani vurgu yüksekten başlayıp daha sonra düşecek. Fiil olarak kullandığımda ise küçük harflerle başlıyoruz değil mi burada? Yani vurgu küçük demek istiyorum burada. In, daha sonra vurgu artacak. Kelimenin geri kalanında vurguyu yükselteceğiz. Evet, nasıl söylerdiniz? Bir düşünün bakalım. Kafanızda tasarlamaya çalışın. Daha sonra zaten benden duyacaksınız bunu. Eğer bu kelimeyi, bu arada bu kelimenin anlamı aşağılamak, birine hakarette bulunmak gibisinden. Fiil hali hakaret etmek, hakaret etmek, aşağılamak fiil hali, isim hali ise hakaret, aşağılama şeklinde kullanılabilir, çevrilebilir. Peki nasıl söyleyeceğiz? Başlayalım mı? Evet, noun olarak kullandığımızda yüksekten başlıyoruz. Insult şeklinde. Eğer bunu fiil olarak kullanacaksak insult şeklinde vurgumuz yükselecek. Noun olarak insult, verb olaraksa insult şeklinde biz bu kelimeyi kullanacağız. O zaman üçüncü kelimeyle biz yola devam edelim. Üçüncü kelimemiz birinci kelimemizin tam zıttı. Birinci kelimemiz neydi? Decrease, decrease'di. Yani düşürmek anlamında ya da düşüş, indirim anlamında kullanıyordu. Bu da yükseltmek anlamında increase kelimesi. Şimdi increase dediğime göre vurgu ilk hecede olduğuna göre bu bir noun mu verb mü? Karar verin. Tabii ki de bu bir noun. Increase şeklinde söylüyoruz. Yükselme ya da bir şeye zam gelmesi, artması anlamında. Verb olarak kullanımı ise increase şeklinde. Yani crease kısmına ben vurguyu veriyorum. Increase, increase şeklinde bunu kullanıyoruz. O zaman gelin hızlıca dördüncü kelimemize bakalım. Şimdi dördüncü kelimemizde hemen ekrana yansıttığım gibi izin vermek. Bir şey için fiil olduğunda izin vermek anlamında kullanılıyor. İsim olduğunda da izin anlamında kullanılıyor. Peki hemen vurguları ekrana yansıtıyorum. Noun olarak bu şekilde, verb olarak bu şekilde. Siz nasıl söylerdiniz? Hemen kafanıza tasarlamaya çalışın. Bu kelimeyi noun olarak kullanacaksanız ne olacaktı? Vurgu birinci hecedeydi. Yani per'de bizim bir vurgumuz olması gerekiyor.
Permit şeklinde biz bunu telaffuz ediyoruz. Fiil olarak, verb olarak kullandığımızda ise permit şeklinde bunu kullanıyoruz. Permit, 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 permit şeklinde bu kelimeyi telaffuz ediyoruz. O zaman gelin sıradaki kelimemize bakalım. Nereye geldik? 5. kelimemize geldik. Bu 5. kelimeyi ben artık Türkçe'de sıklıkla duymaya başladım. Özellikle <laughs> beyaz yakalılar ya da plaza ağzı dediğimiz durumlarda çok fazla kullanılıyor. Progress kelimesi fiil olarak kullanımı ilerlemek, ilerleme kaydetmek anlamında. Noun hali ise ilerleme, elde edilen gelişme şeklinde kullanılabilir. Şimdi noun olarak kullandığımızda progress, progress şeklinde bunu telaffuz ediyoruz. Biz bunu fiil olarak telaffuz ettiğimizde progress şeklinde bunu söylüyoruz. Progress, progress şeklinde vurguyu ikinci kısma atıyoruz. Şimdi İngilizce telaffuzlarda eğer zaten başlardaysanız bunların arasında pek fark yokmuş gibi gelebilir. Ancak bu kelimeleri tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Benim dışımda bir yerlerden duymak için de Google'a bunları yazabilirsiniz. Bunların telaffuzlarını noun olarak nasıl telaffuz ediliyor, verb olarak nasıl telaffuz ediliyor bunlara bakabilirsiniz. O zaman biz 6. kelimemizle yola devam edelim. 6. kelimemiz hemen yansıtıyorum sizlere. Bu kelimeyi daha önce görmüşsünüzdür. Bir şeyi kaydetmek, verb hali bir şeyi kaydetmek anlamında kullanılıyor. Noun hali ise bir kayıt anlamında veya bir rekor şeklinde kullanılıyor. Yani kaydedilen en yüksek değer anlamına geliyor zaten o da. Peki, noun olarak kullandığımızda vurgu ilk hecedeydi. Nasıl telaffuz edilir sizce? Noun olduğu zaman R'ye vurgu yapıyoruz. Orada küçük bir değişim yaşıyor bu kelimenin ilk hecesi. Record şeklinde derken record şekline dönüştü. O zaman 7. kelimemize bakalım. Bugün 9 tane kelime öğreneceğiz demiştik. Benim de ruhumu çok fazla yansıtan bir kelime bu. İsyan etmek ve isyancı anlamında <laughs> kullanılan bir kelime. Okey, noun olarak kullandığımızda rebel şeklinde bunu yine R şeklinde telaffuz ediyoruz. Rebel, rebel düşüyor orada ton. Yüksekten vurgu yüksekten normale iniyor. Fiil olarak kullandığımızda ise rebel şeklinde ikinci kısım bel kısmı vurgulu söyleniyor. Rebel, rebel şeklinde bu kelimenin noun ve verb hallerini kullanıyoruz. Ve 8. kelimemize geldik. 8. kelimemizde ekrana yansıtıyorum. Bu kelimeyi Türkçe'de elbet kullanmışsınızdır. Bu kelimenin fiil hali bir şeyi yansıtmak anlamında kullanılıyor. Mesela duvara yansıt ya da işte ne olabilir? Bu sonuçları yansıtmak olabilir bir yere.
veya bir duyguyu bir yerden bir başkasına yansıtmak şeklinde kullanılabilir. İsim hali ise proje olarak kullanılıyor. Kelimemizin noun halini nasıl telaffuz ederdik? İsim halini pro'ya vurgu yapmamız gerekiyor. Project şeklinde bunu söyleyebiliriz. Project, project şeklinde telaffuz ediyoruz. Fiil halini kullandığımızda project şeklinde project olarak kullanıyoruz. Project. Şimdi burada ben birazcık bunu abartı abartı artık söylüyorum ama tabii ki siz bunları tekrar ettikçe, siz bunları kullandıkça dilinizde çok daha normal duracaktır. Diliniz bu vurgulara alıştıkça çok daha normal bir şekilde project şeklinde de kullanabilirsiniz. Ben burada birazcık işi abartıyorum ki farkı anlayabilirsiniz diye. O zaman günün son kelimesine bakalım. Artık 8 tane kelimeyi öğrendik. 9. kelimemiz ise çok fazla karşınıza çıkmış bir kelime. Özellikle tense'lerde bu kelimeyi kullanıyorsunuz. Kelimemiz, evet, acaba nasıl telaffuz ediyoruz? Noun olarak, verb olarak bunu ayıralım. Noun'da pre kısmında vurgu var. Verb'de ise sent kısmında, son kısmında vurgu var. Evet, nasıl söylerdik bunu acaba? Hemen artık alıştınız zaten. İlk başta vurguyu pre'ye veriyoruz. Bu kelimenin anlamına da bakalım. Bir tanesi sunmak anlamında, fiil olanı sunmak anlamında. Bir diğeri ise hediye anlamında kullanıyoruz. Hemen telaffuzlarına bakarsak noun olan hali present şeklinde kullanıyor. Present, present şeklinde kullanıyor. Ama fiil olan, verb olan hali ise present, present şeklinde biz bu kelimeyi telaffuz ediyoruz. Present, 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 present. Bu 9 kelimenin telaffuzu böyle. Tabii ki de bu şekilde hem isim hali hem de fiil hali aynı yazılan ama telaffuzu, vurgusu farklı olan kelime 9'la sınırlı değil. Bunlarla ilgili aşağıya bir link bırakıyorum. Hazırlıksınıfı.com sayfamda bununla ilgili bir tane listeye ulaşacaksınız ve bu listede bundan çok çok daha fazla kelimeleri bulabilirsiniz. Bu kelimelerin telaffuzlarını internetten dinleyip çalışmanızı isteyeceğim. Böylelikle İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda telaffuzla ilgili çektiğim bu artık 4. 5. video olması lazım YouTube'da. Bununla ilgili diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bir de sizden ricam olacak. Lütfen bu kanalı takip edin. Ayrıca orada bir çan var. Yeni video eklediğimde haberdar olmak için o çanı etkin hale getirin ki YouTube size bildirim göndersin. Sefa KIRLI, Sefa Hoca yeni bir video yolladı, yeni bir video yükledi şeklinde sizi uyarsın YouTube. O yüzden bunu yapmayı unutmayın. Bir de yorumlar kısmına video ile ilgili görüşlerinizi yazarsanız memnun olurum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.